Evet, merhaba Woxecore izleyicileri. Bugün sizlerle beraber hatırlarsanız en son, yani izlediğiniz önceki bölümde part biri bitirememiştim. Ee, bu nedenle de onu bugün erteledim. Yani siz bu videoyu salı izleyeceksiniz ama ben bu videoyu pazartesi editleyeceğim tabii ki de. Ee, o yüzden de arkadaşlar e, yorumlarınızı ve like atmayı, kanalıma abone olup like atmayı ve yorumlarınızı esirgemeyin diyorum. Bu kadar like karşılık bir abone ve yorum bekliyorum senden yakışıklı. Güzel artık prenses ve prens. O zaman arkadaşlar sizi hiç bekletmeden part ikiye geçelim. Ya yemin ediyorum rezalettik ya abi. dokuz nokta sekiz dolar yapacağım. Ya abi. Abi. Ara ara gel gel. Ne buldum ben de? Seni lanet olası Squid Game ya. Boss C D ne işe yarıyor ya? Valla var ya, lanet olsun ya. E, tamam. Ben bu M P disk ne işe yarıyor? Bilgisayara sokmam lazım hani benim bunu. Şimdi geri kapat. <laughs> Ya abi nineler dedeler gibiyim ya. My Cafe. Ögeler. Ee, sosisli arabası falan var. Eski hoparlörler. Bahşiş kutusu. Şöyle yapacağım abi. Bir tane <laughs> otomatik kayar kapı alacağım. Sonra bütün parayı şeye yatıracağım. Nerede bu? Oğlum. Gençler siz paranızı ödediniz mi? Adam kaçmış.
Lan maskot nerede? Dilenci abi ya. Canım çok sıkılıyor, maden kasamıyorum. Bakalım madencilikten ne kadar para gelmiş abi. Oyunlardan fazlasını anlamıyorum, benim için iyi. Sürekli gitmeye karar verdim. E işte o zaman niye kötü verdin? Pantolonum. Bilgisayarın ekran kartı bile yok. Ha yok kanka aynen. Bilgisayarın kötü yorum yapmayı seviyorum. Değişik. Virüs bulaşmış bilgisayarlar. Yaptık ya. Herkes tuvaletten şikayetçi abi. Yakında onu da yapacağız. Ha, bekleyin ama. <laughs> Öncelikle şey yapayım abi. Kriptodan bir paramı satayım. Birikmiş. Oo, üç bin dolar birikmiş abi. Ciddi misin sen? Şimdi şuradan skin case'den o zaman sizin için buna tıklıyorum ve bıçak geliyor. Bıçak mı bıçak kardeşim? Ben demedim en iyi bıçaktan <laughs> gelecek diye. Buyur ablacığım. O zaman ee, şey asmaya geçelim.
O pete pete karamela sepeti terazi lastik cim lastik. O pete pete karamela sepeti terazi lastik cim lastik. Portakalı soydum başucuma koydum ben bir yalan.
Ya abicim bir dur. Ya ben sopa alıyorum. Bu sopalar nereye gidiyor ya? Günün elli saati sopa alıyorum her gün ya. İkinci el dükkanından vallahi bıktım. Allah Allah. Nerede bu sopa ya? Hah, burada abi gel. Gel buraya ya. Sana ben bir dayak çekeyim bir güzel. otuz dokuz dolar için. Uğraştırıyorsun bizi ya. Ha, sen de paranı ödeme, gel gel. Sen de bir dayağı hak ettin. yedi yüz dolar. Salak parası yemin ediyorum ya. Öde lan paranı. Öde lan. Öde lan paranı.
Buyur abla, üç saat tamam. Artık. Lan koku nasıl ya? İyi kokudan aldım bak, kokuyu yeni sıktım da. Bu söndürücü sıkarım vallahi. Abi bu bilgisayarda yaptığına bak. Ah, alıyorum. Abi nasıl bok kokuyor ya? Ya! Abla paranı öde bak, ne olur bak. İçeriye geçmeyeyim ya. İçinden geçmeyeyim. Ver ya, yürü git. <laughs> Bu arada abi temizlikçi alacağım ya. Bu ne abi, yüzde yüz temizlikçi alacağım ben. Nerede temizlikçi? Şurada çalışanlar kısmında. Temizleyemiyorum artık ya. Günlük altı yüz, üç gün altı yüz. Yuh kanka ya. Neyse gidelim. Aldık. Gel gel, hoş geldin. Bir şey mi çalacaksın? Kaldın şu anda. Abla, ablacığım ben seni niye tuttum? Ya lan buna mı altı yüz dolar veriyorum ben? Neyse temizlesin o da hadi. O zaman ben asmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bugün bayağı bir şansımız var. Direkt on bin lira para yaptım. Ee, hiç uğraşmadan abi. Ee, şuradan şey yapacağım. üç saat. Hayır, üç saat gitti. Bahşiş veriyor musunuz hiç? Bunu da boşuna koyduk ha. Neyse abi görüşürüz hadi. Ya yürü git, salak mısın sen ya? Niye puan <laughs> yükseltiyormuşum? Allah Allah. Keltoş'a bak ya. Oyun bakımından az denmişti. Şöyle yapacağım ama ya. Peki.
Hmm, ne yapacaktım ben? Yer satın alacağım. Yer yer. Yer satın alma işlemlerini nereden yapıyorduk? Ben unuttum şimdi. Çok almıyoruz. Hatta hiç almıyoruz. Ha buldum. otuz dakika. Ya kardeşim. Hoş geldin kardeşim. Ya. Oha, nasıl iki tane istek oluyor? Kaç kişi oturuyorsunuz oğlum bir bilgisayara? Az önce bir tane istek yaptım, tamam. Gelen geçen ne izliyor ya? Bilgis- soldaki bilgisayarda bir şey yok. Yeni bilgisayar da taktım abi buraya. Ver kardeşim parayı, bak kafana uçmayayım bak. Ne olur ver parayı. Yalvarıyorum. Ah ya. Adamın dibi, adamın dibisin sen ya. Adamın dibi. Böyle yapın canınızı yiyeyim arkadaşlar sizin ya. Bunu yapmak çok mu zor? Ya hayır. Ah. Ya bak senin bir şey söylemeyeceğim, söylemek <laughs> istemiyorum. Ya arkadaş bizim bu çektiğimiz nedir ya? Gel gir içeri, gel gel gel. Yeter ya. Seninle mi uğraşacağım lan ben? Gel, ne bu? Dükkanınızı her türlü sardıldan koruyabilir hızlı bir... Heh, al lan şunu. Vallahi yemin ediyorum. Hoş geldin ya kardeşim. Sınırsız. Hangi P C'de? Şöyle bir duvar kağıdı yapalım. Yap. Galiba. Oo iyi sayıyor. Neyse. Ha ya sonunda aldı. Lan sonunda abi tarıyor ya. Çok iyi bir şey bak. Ah tuvalet istediniz yaptırdık. Merdiven istediniz yaptırdık. Üst kat dediniz yaptırdık. Görüyor musun? İmkanlarımız tükenmiyor arkadaşlar. İmkanlarımız tükenmiyor ya. Sinirlendirdiniz oğlum beni. Ben yine şimdi... Ya bilgisayarda kaç kişi oturuyorsunuz? Bak tarayacağım sizi yemin ediyorum ya. Al, ver abi o keleşi. Ver abi, ver keleşi ver.
Kafeye gidip. Artık abi her şeyi güvenceye aldık. Değil mi Keltoş? Seni de öldürmek zorunda kalmayacağım abi artık ya. Ben bir koku alacağım. Ben gidiyorum abi, görüşürüz. Kendine bak. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Hadi abi. Bak bak buraya gel. Ver abi parayı. Versene abi parayı. Nereye gidiyorsun abi? Abi sen. Oy. Ben de geliyorum abi, hemen bekle. Abi ne yaptın? Bok yapmış ya. Sifonu da ben mi çekeyim he? Adama bak ya, sifonu bile biz çekiyoruz ya. Tövbe tövbe. Kafe niye kapalı? Kafeyi açsana. Kafe açık kardeşim ya. Hemen şuradan kafeye montlarla gelmenizi tavsiye ederim. He. Air, şey almadık. Air conditioner bilmem nesinden. Abi. Hemen onu da bir alalım. Aa, sen parayı mı veriyorsun bana? Teşekkürler kardeşim. Kaç saat oynadın? Sen iyi oynadın ha.
Hello.
dokuz yüz dolar. Adam bana bir K para verdi. bir K, bir K para verdi ya. Paranın suyu nereden geliyor kardeşim ya? Babanın e, internet kafe dükkanı mı var ha? Abi direkt kafadan on bin dolar yaptık bu arada ya. Lan tarasana! Tarasana lan!
Ne oluyor? Ne oluyor?
Nereye götürüyorsun?
Ne oluyor oğlum?
Gel lan buraya. Gel gel. Nereye götürüyorsun lan? En değerlisini almış ya. Bu intizyi boşuna mı aldık kardeşim ya? Abi sen niye işini yapmıyorsun? Bak tararım seni ha.
Adam hem işini yapmıyor ya, hem de para yatırıyorum ha. Şuna bak sen ya. Oldu paşam. Başka? Ha şunu taraman lazım şu an, biliyorsun değil mi? Sana beyin ver sende. Çıldıracağım ya, <laughs> devam ediyorum. Lan! Lan bilgisayarını! Ne yaptın oğlum bilgisayara? Ya abla yaktım bilgisayarı ya.
Hmm.
Abi abim yapıştıracağım tokadı şimdi. Ya ilk bahşişim geldi. İçerisi çok soğuk diyorsun. Ha bir ondan alacağım evet abi. Ya Zamazor'dan bir ee, ver şundan hadi. Ver ya, ver sen direkt ver abi. Tamam abi bu kadar. Yok. Şey de var. Ne alacaktım ben ya? Son katı alacaktım. Her yer tertemiz abi artık. Hey, anladınız işi. Adam altı dolar bırakmış. Kral ya. Getir abi hadi. Getirsen abi, devenin içine girdim bu arada. Devenin içi.
Çok güzel. Eskiden koşa koşa getiriyordu. Şimdi artık adam sıkıntıdan yürüyor. Müşterilerimiz rahatsız olmasın ya. Tam şu tuvaletin oraya koyacağım zaten <laughs> kullan. Aa, koy abi koy. Klimayı hayır canım, ne on altısı. yirmi beş derecede yapsan. Foto. Tamam tamam. Elektrik faturası iki milyar gelecek. Bak bak tuvaletini nereye yapmış. Pis adam ya. Pis adam ya. Tuvalet oraya mı yapılıyor ha? Abla parayı ödesene. Gel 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 gel. Aa, ben istekleri kabul etmeyi unuttum. <laughs> Niye gelmiyorlar? Ben bir şarkı da açalım. Bu ne abi? Telif melif yiyoruz arada, boş ver ya şarkıyı. Oo, sınırsız. Kralsın abi. Artık fullledik abi. Ee, bu kadar galiba. Yapacak bir şey kalmadı artık. O zaman arkadaşlar bu bölümümüzün burada sonuna geliyoruz. Hepinizi çok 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 seviyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sağdan veya soldan çıkan videoları izleyebilirsiniz. Büyümüş bu arada bayağı burası bayağı. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşürüz. Ne yapıyorsun abi? Ve bay bay.